Son iki dakika, ileri olalım, hızlı ol, hızlı ol. Son bir dakika, son otuz saniye. Hızlı ol, hızlı ol. Gel, gel içeri gönder, içeri direkt gönder. Son bir dakika, son otuz saniye.
Son dakika koşarak, yani son bir dakikayı da artık sıkıntıya girdi. Yani ne diyeyim, son yirmi yirmi beş saniye artık çantasını bayandan almak zorunda kaldık. Bırakacak kimsesi yok, ameliyata verecek zamanı da yoktu. E, insanlık gereği e, çantasını aldık. Ama işte sınav çıkışı burada bekleyeceğiz. Kız çocuğumuzun çantasını kendisine teslim edeceğiz. Yani ne diyeyim, yazık bu son dakikaya, son saniye hatta ya yazık. Yani giremezse ne olur? Belki istikbali gidecek, belki sınavı kazanacak, sınavda sıkı şey olacak. Ama çok şükür burada ne bileyim duyarlı insanlar var. E, bu şekilde yardım edenler var. Biz de kız çocuğuna yardım edelim dedik. Çantasını, emanetimizi aldık, arabamıza bırakacağız. E, sınav çıkışı da kız çocuğumuza çantasını teslim edeceğiz.
Rabbim hepsine de başarılar versin. Emeklerini Rabbim boşa vermez tabii de çalışanlar için, çalışmayanlar için illadaki sıkıntıdır. Rabbim kolaylık versin, ne bileyim, kolay değil tabii çalışıp emek verip bir yarın gelip de üniversite imtihanına girip beklediği gibi de çıkmazsa bir senesinde daha bir mal oluyor. Anneye babaya da Allah yardım eder, çocuğuna da yardım eder. Hepsine de başarılar diliyorum.